Bu şehir dar geliyor bana. Ayrılıklar ağlamakla başlarmış. İsmim silinmiş sokaklardan. Yüzüm asık. Gitmeliyim. Gitmeliyim artık. Avuç avuç umut bırakıyorum yürüdüğüm yollara. Selim dosta hüzünlü bir mektup yazıyorum. Annemin duasını alıp babamın göğsünde can veriyorum. Kaç zamandır erteledim mutlulukları. Ruhum gölgeler arasında kaybolup gitti. Yenik düştüm ayrılığa. Bir gözyaşı bırakıyorum servet dostun avuçlarına. Geç oldu. Gitmeliyim. Gitmeliyim artık. Hangi şiirle unutulurum bilmem. Gözyaşlarım hatıra kalsın. Kipriklerim inatla direniyordu. Acı çekmiyordum. Acının kendisi bendim. Geç oldu. Gitmeliyim artık.